Bölüm otuz dokuz. Komşu ve komşuluk hakkı. Yalnızca Allah'a kulluk edin ve ondan başka hiçbir şeye ilahlık yakıştırmayın. Ana babaya, yakın akrabaya, yetimlere, muhtaçlara, kendi çevresinden olan komşulara, uzak komşulara, yanınızdaki arkadaşa, yolda kalmışa ve elinizin altındaki hizmetçi ve işçilere iyilik yapın ve iyi davranınız. dört Nisa otuz altı. Hadis üç yüz beş. İbn Ömer ve Ayşe'den, Allah onlardan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cebrail bana komşuya iyilik etmeyi tavsiye edip durdu. Bu sıkı tavsiyeden neredeyse komşuyu komşuya varis kılacağını zannettim. Hadis üç yüz altı. Ebu Zer'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ebu Zer! Çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy ve komşularını da gözet. Müslim'in diğer bir rivayeti de şöyledir. Dostum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle vasiyet etti. Çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy. Sonra da komşularını gözden geçir ve muhtaç durumda olanlara uygun bir pay ayır. Hadis üç yüz yedi. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet olunduğuna göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üç defa vallahi iman etmiş olmaz dediğini işittim. Ya Resulallah, kim iman etmiş olmaz diye sordular. Yapacağı fenalıktan komşusu emin olmayan kimselerdir buyurdu. Müslim'in diğer bir rivayeti ise şöyledir. Komşusu zararından emin olmayan kimse cennete giremez. Hadis üç yüz sekiz. Yine Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet olunduğuna göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Ey Müslüman hanımları! Komşu hanımlar birbirleriyle hediyeleşmeyi küçümsemesin. Hediyeleri bir koyun paçası bile olsa. Hadis üç yüz dokuz. Yine Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Komşu komşusunun duvarına kiriş koymak, ağaç çakmak, çivi, vida ve bunun gibi şeyler yapmasına mani olmasın. Hadisi rivayet eden Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, etrafındakilere bu sünnetten yüz çevirmiş olarak görünüyorsunuz. Vallahi ben bu sorumluluğu omuzlarınıza yükleyeceğim. Hadis üç yüz on. Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet olunduğuna göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusunu rahatsız etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden mutlaka hayırlı söz söylesin veya sussun. Hadis üç yüz on bir. Ebu Şüreyh el-Huzâi'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna iyilik etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse mutlaka faydalı söz söylesin veya sussun. Hadis üç yüz on iki. Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ya Resulallah, iki komşum var. Hangisine hediye vereyim diye sordum. Kapısı sana daha yakın olana ver buyurdu. Hadis üç yüz on üç. Abdullah İbni Amr'dan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah katında arkadaşların en hayırlısı arkadaşına faydalı olandır. Yine Allah katında komşuların en hayırlısı komşusuna faydalı olandır.